O güzellikler yok olmasaydı diyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu güzellikleri tekrar ortaya çıkarıyoruz. Bakın, bir tarafımız Şair Nabi Kültür Merkezi, bir tarafımızda Millet Hanı'nın ön kısmı bir han. Buna Ahmet Naci Hanı denirdi ama evveliyet Müslüm Bey daha iyi bilir.
Şimdi bu güzellik daha da ortaya çıkmış oldu, görüyorsunuz. Belki şu ana kadar, bugüne kadar hiç farkına varmamıştık bunun. Yine han da aynı şekilde görünür hale geldi. Efendim, öncelikle Urfa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Deniyor ki, efendim başkanım bana deniyordu. Burayı otel yapsaydın ya. Veyahut burayı başka şekilde değerlendirseydin. Ben ne yaptım? Burayı kuşların cıvıltısına hediye ettim. Çocukların sevincine hediye ettim. Yaşlıların dinlenmesine hediye ettim. Gençlerin sohbetine hediye ettim. Hayırlı uğurlu olsun. Gittim bir bina aldım. O zaman o bina da çok değerli değildi. Aldık, oraya taşındık. on beş katlı bir bina. Güzel bir bina. Her tarafı ferah. Çalışanlarımız çok mutlu. Şimdi o bina kat kat değer kazandı. Buranın on katı değer kazandı. İşte niyeti halis olursa insanın Allahu Teala da böyle güzellikleri ona nasip ediyor. Bugün yine bir şey yapıyoruz. Dijital sinemamızı açıyoruz. Ne demiştik? Daha henüz bu bina yıkılma, yıkılmadan önce ve yıkılma sırasında şunu ifade etmiştik. Demiştik ki dede gelecek çocuğun elinden tutacak, belediye çay bahçesinde çayını yudumlarken o da torunu da gidecek mutlu şekilde Kültür Bakanlığımızdan aldığımız filmleri izleyecek. İşte bu, bu geceden itibaren artık mümkün olacak Allah'ın izniyle. Efendim, Urfa tarih şehri, Urfa güzellik şehri. Ne demiş atalarımız? Şirin Urfa demişler. Kızılay binası ve etrafı, Ticaret Sanayi Odası binası ki oradaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Orayı da açtık. Bakın ileride çok az bir zaman sonra orada bahçenin açılışını, arkasından da binanın açılışını yapacağız. Göreceksiniz. Orada da çok farklı bir güzellik göreceksiniz. Yine Kızılkoyun'un biçiği aynı şekilde. O da çok yakın bir zamanda açılmış olacak. Orayı da, oranın da inşallah sizler tanığı olacaksınız. Kalenin arkası yeni nekropolleri bize hediye etti. Yeni tarihi hediye etti. Ve turizm yolumuzda ihalesi yapıldı, devam edecek. Buradan bunları tek tek anlatmama imkan yok. İşte yine eski tescilli Urfa'mızda da e, bakım çalışmaları, restorasyon çalışmalarımız, mahalledeki E, yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Burası tarihi bir şehir. on iki bin yıllık bir şehir. Buraya ne kadar emek verirsen o kadar güzellik ortaya çıkarıyorsun. Ne kadar açarsan o kadar güzellikler ortaya çıkıyor. Efendim bazen diyorlar ki başkanımız yıkıyor ama güzelleştiriyor da. Ucube bir bina ortadan kalktı dedi. Yerine ne konuldu? Bir güzellik ortaya konuldu. Çocuklarımız için bir yeşillik, yaşlılarımız için bir dinlenme, gençlerimiz için bir sohbet merkezi ortaya konuldu. Şimdi bana dönüp diyorlar ki, Urfalı hemşerilerim diyor. Ya şurası diyor gözümüze batmaya başladı diyorlar. Evet. Çünkü bir güzellik ortaya çıktığı zaman bir çirkinliği görmek daha mümkün oluyor. Yeni güzellikleri ortaya çıkarmak halkımızın haklı talebi haline geliyor. Şimdi ben size soruyorum. Efendim beğendiniz mi burayı? Evet, beğendik. Şimdi aklımızdan şu bile geçer mi? Efendim keşke burası kalksa denir mi? Keşke o ucube bina tekrar buraya konsun denir mi? Urfa halkı buna isyan eder değil mi? Evet. Kabul etmez. Bizim gönlümüz güzel. Gönlümüzün güzelliklerini de sahaya veriyoruz. Yayıyoruz. Bu güzellikler bundan sonra da devam edecek. Bunu her zaman söylüyorum. Herkes tedbirini alsın. Urfa'nın güzelliklerini ortaya çıkarmaya devam edeceğiz. Bu şehir kimsenin elinde yok. Tarihin seyrini değiştirmiş. İlk insanın yaşadığı şehir. Neolitik dönemde insanların nasıl yaşadığı bilinmezken, okla yayla yaşandığı bilinirken tarihin seyrini değiştirmiş. Efendim biz birçok şeyin seyrini de değiştirmeye devam edeceğiz. Gastronominin de seyrini değiştireceğiz. Müziğin de seyrini değiştireceğiz. Kültürün de seyrini değiştireceğiz. Her şeyiyle dünyanın merkezine Şanlıurfa oturacak Allah'ın izniyle. Bu bizim, burası çocuklarımızın sevincine hediye. Yaşlılarımızın dinlenmesine hediye, gençlerimizin sohbetine hediye. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Urfa tarihinde mekan anlamında önemli başlıklar oluşturmuş bir mekan. Bugün bir şehircilik anlayışı kapsamında eski şehirlerin yıkımlarının olduğu yerde yeniden yoğunlaştırma tekliflerini reddedip bugün bunu yeşil alana çeviren, Şanlıurfa halkına sunan bu anlayışa ben belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu hikayenin buradan devam etmesini istiyorum.
Değerli başkanım, size çok teşekkür ediyorum. Burayı aslına döndürdünüz. Her şey aslına rücu eder ya. Burası aslına döndü. Yine belediye bahçesine döndü. Evet, burası şehrin kalbindeki çok değerli bir alan ama siz aslına döndürmek adına, şehre nefes aldırmak adına burayı tekrar aslına döndürdünüz. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Urfa'yı imar ederken, evet, belediye başkanımız yıkmaya başladığında birileri sürekli tweetten Urfa'yı yönetmeye, yönlendirmeye çalıştılar. Cesaretini kırmaya çalıştılar. Ama maalesef onun yakınında olan bizler de suskun kaldık. Acaba neler oluyor diye. Ama bu meydan buraya çıktığı zaman hepimiz cesaretlendik. Zeynel Başkan artık inandığın her binayı yık ve yerine böyle bir eser kazandıracak kesinlikle inanıyoruz artık. Ve hepimiz yanındayız. Bütün desteklerimiz sizinle olacaktır.
O kadar çok değerli kültürel varlıklara sahip bir Şanlıurfa'da e, kimliğini kaybetmiş, kültürel ve mimari olarak hiçbir özelliği bulunmayan bir yapının yerine e, gençlerimizin, yaşlılarımızın e, dinlenebileceği, soluk nefes alıp soluk alıp vereceği e, bir güzel bir yeşil alanın kazandırılması çok önemli.
Şu anda işte yine bir önce ifade ettiğim içinde bulunduğumuz bu yeşil alan aslında sadece bir yeşil alan olarak görmememiz lazım. Hemen arkamızda Millet Hanı özür. Bizim tarihimiz için çok önemli Millet Hanı. Evet, bir belediye vardı burada ama bize göre bir ucubeydi. Millet Hanı'nı baltalamıştı, tarihi baltalamıştı ve yıkımıyla şimdi Millet Hanı'nı ortaya çıkarmış oldu.
Bir şehir neyle anılır? Meydanlarıyla anılır, ana sokaklarıyla, ana arterleriyle anılır, tarihçileriyle ve kültürüyle anılır. Buraya ben Millet Bahçesi aynı zamanda da meydan da ifadesini kullanaraktan Zeynel Abidin Beyazgül Başkanıma teşekkür ediyor.
iki bin on dörtte belediye meclisi buranın bu alanı yeşil olarak alan olarak tespit etti. Ve bu şekilde değerlendirildi. Yani kısmet bugüneymiş. Dolayısıyla bugüne geldik. Urfa'ya hayırlı olsun, gençliğe hayırlı olsun.
Bize böyle bir mekan sunduğu için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve değerli arkadaşlarına şahsen teşekkür ediyorum. Kimliksiz ve kişiliksiz bina yapıldı. Aslında en çok o kişiliksiz ve kimliksiz binanın yıkılmasına bir Urfalı olarak memnun oldum. Onun yerine bu yeşil alan gerçekten Urfa'nın önemli bir ihtiyacını karşılıyor.
Şanlıurfa Belediye'mizin belediye bahçesi ve Şair Nabi Dijital Sinema açılışımız Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu, uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet, gençlerimize, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun. İyi izlemeler. İnşallah katkı da sunarlar. E, parkımız da hayırlı mübarek olsun. Buyurun.
Beraber çalışıyoruz ve sonuçlandırıyoruz.